Ki Mevlana Halid Kaddesallahu Sırrı Aliye o kadar ilmine rağmen, o kadar bilgisine rağmen zahiri makamı var ki Bağdat'ta baş müderristir. Yani rektördür o zamanın. Manevi olarak da Kadiri tarikatından icazetlidir. Ders veriyor, irşad yapıyor. Ama diyor ki ben hac farizası için Harameyn'e gittiğim zaman, Hicaz'a gittiğim zaman Medine-i Münevvere'de tıpkı bir cahilin sorusu gibi herkesten, herkese istifade ettim. Onlardan dua istedim, onlardan tavsiye istedim. Maalesef bugün bir insan iki kitap okuyor, beş kitap okuyor, kendisini allame-i cihan zannediyor. Nefsini bilmeyen zaten muhterem kardeşlerim o kişi perişandır. Önce insan nefsini bilecek. İşte Mevlana Halid Hazretleri diyor ki tıpkı bir cahilin sorusu gibi ben insanlardan, alimlerden istifade ettim, onlardan nasihat istedim, tavsiyede, tavsiye istedim. <coughs> İşte birisi dedi ki, tabi zaten Medine Münevvere muhterem kardeşlerim, evliyanın merkezi, imanın merkezi. Orada hiç bir şey zannetmediğin insandan nice cevherler çıkar muhterem kardeşlerim. Zaten Medine Münevvere ayrıca öyle bir özelliği var. Bir zat bana dedi ki orada, dedi ki sen Mekke Mükerreme'ye gittiğin zaman sakın orada zahiren hoş görmediğin bir şeyden dolayı kalbinde bir itiraz gelmesin dedi. Diyor ben Mekke Mükerreme'ye gittim bir cuma günü, öyle diyor, bedene kesmek için diyor. Bedene yani deve kesmek için diyor. Bu Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifi var. Bu söz onun üzerine söylenmiştir. Kim cuma günü evinde ya da bulunduğu yerde guslünü alırsa, abdestini alırsa veyahut da ilk vakitte camiye gelirse ona bir deve kurban kesmiş gibi ecir ve sevap vardır. Sonraki saatte giden bir koyun kesmiş gibi, sonraki saatte giden bir tavuk kesip de onu infak etmiş gibi bu şekilde buyuruyor Peygamber Efendimiz. İşte ben bir bedene kesmek için, yani deve kesmek için, yani en erken saatte ben Kabe-i Muazzama'ya gittim diyor. Orada Delail-i Hayrat'ı okuyorum. Okurken bir ara Kabe'ye baktım. Birisi Kabe'nin şazırvanına, yani Kabe düz geliyor, böyle biraz meyil oluyor. Orası şazırvandır. Şadırvan. E, oraya sırtını dayamış. Yani temelin biraz daha geniş olması.
E, sırtını dayamış, böyle rahat rahat ayaklarını uzatmış, rahat oturuyor. Ben okuyorum, sonra gözüm oraya takıldı. Gözüm oraya takıldı ama bu sefer kalbimden itirazlar, itirazlar. Ondan sonra o kişi geldi yanıma, dedi ki sen dedi Medine'de sana nasihat eden adamın nasihatini unuttun mu dedi. İşte sen bilmiyor musun ki Allah indinde müminin gönlü Kabe'den daha tazimdir, daha hürmete şayandır. Sen bunu bilmiyor musun? İşte ondan sonra dedim ki ne olur ben sana intisap edeyim, beni irşad edin dediği zaman bana Delhi tarafını gösterdi diyor. Ve Mevlana Halit Hazretleri sonra tam bir yıl sürecek Delhi yolculuğuna, orada hatta Seydamız öyle anlatıyor. Dergaha yaklaştığı zaman Şeyh Abdullah Dehlevi Kaddesallahu Sırrı Aliye'nin dergahını soruyor. Burada böyle mübarek bir zat var diye sorduğu zaman tabi münkir her yerde var, münkirsiz olmaz. İnsanlar kimdir, neler neler konuşuyorlar. İşte diyor ki burada salih, veli bir Abdullah değil, burada sahtekar bir Abdullah var diyorlar. Tabi belki başkası olsa kalbinde bir sürü vesvese, evham, belki o şeyden mahrum olacak. Ama Mevlana Halit Hazretleri diyor ki Ebu Cehil de Ebu Leheb de Peygamber Efendimizin yanında da istifade etmedi. Ama ben inşallah gideceğim ve oradan gidiyor, hizmet ediyor, istifade ediyor ve en nihayetinde Allahu Teala Celle Celaluhu kendisine büyük bir irşad kapısı nasip ediyor muhterem kardeşlerim. İnşallah bizler de bu kapılara Allah için muhterem kardeşlerim, hiçbir şekilde ne zahiri ne manevi, ne vekalettir, ne hilafettir, ne dünya makamıdır, ne maldır, ne mülktür. Başka bir amaçla gelen zaten sofiliği kaybetmiştir muhterem kardeşlerim. O kişinin sofiliği, yani evet güzel bir insandır, iyi bir Müslümandır belki ama tasavvufen o insan belki bitmiştir. Onun için buna inşallah dikkat edelim. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri bu bereketten, bu nispetten bizleri mahrum eylemesin inşallah.